Selam arkadaşlar. Bugün okuldan kaçış oynuyoruz. Ya, yine konuşuyor. Bitmiyor. Konuşması başladı. Şimdi çek diyor. Allah.
Get over here!
O ne oluyor? Abi. Allah, zıplamam neden? Abi gayet abi. Abi. Koş koş koş. Ay, kulağım patladı. Hayır. Şimdi rahatça konuşabilirim. Buradan mı gidiyor? Evet, buradan. Aynen bak böyle konuş. Alt yazı ver yani. Alt yazı böyle. Direkt alt yazı koy yani. Okuma yazmayı bilmeyen çocuk diyecek ki he, okuma yazmayı öğrenen çocuklar böyle konuş derse yani. Yani çocuğun kendisi de salaktır. Oyunu keşfi yapan da. Selahattin'in sihirli lambasını sattım gittim kendime bir saat aldım San Marino. Başka yere düştüm. Şu çocuğu takip edeyim. Çocuğu takip ediyorum. Ne oluyor? İki kişi aynı anda öldü ya, şey oldu sandım. Bir şey çıktı sandım. Abi abi abi. San Marino. Heh, tamam. Çıktık. Checkpoint'imizi alalım. Checkpoint. Nasıl bir şey? Aa, burayı zıplayabilir miyiz? Denemeyeceğim. Siz oynarken deneyebilirsiniz. Tabii oynayabilirsiniz. E hadi. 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 Arkadaşlarımı bekletiyorsunuz ha. Tek ben olsaydım vallahi hiç uğraşmazdım yani. Kolumu sallaya sallaya giderdim. Zıplayayım ya, ne olur. Ne diyor? Boşver. Jimnastik sınıfı. Allah.
Ne bağırıyorsun hoca? Hocam hocam bir şey yok hocam. Hocam hocam. Bir şey yapmadım hocam. Tamam. Tamam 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 tamam. Tamam tamam hoca hoca. Hocam tamam. Hocam şimdi şöyle böyle hoca hala orada duruyor. Jimnastik zamanıymış yani. Oh. Tırman tırman. Tırman tırman tırman. Baskette olalım olamadık. Z. San Marino. Ah. Havada uçuyorum. I believe I can fly. I believe. Ya. Maşallah namaz kılıyorum yani. Mekanın cenneti olmadı. Bak ya. Bu sefer bacaklarım. Evet, zil lambasını sattım gittim kendime bir saat aldım San Marino. Anam. Ne diyor? Tamam, futbol zamanıymış şimdi. Ne çabuk okuyun ya ben de. Tüm öğrencileri geçeceğim. Allah. Gırrrr diyor. Nasıl yapacağım onu? Hocam. Hocam ne yapacağım hocam? Hocam. Hocam hocam. Hocam. Hocam kaç. Hocam bitti. Ya hala kaçıyorum Allah Allah. Ne okulmuş bu da. Bizim okulun bahçesinden çıkınca eve gidiyordum ben. Nasıl böyle şey oldu? Allah Allah. Anlamadım ben de. Üst kata mı çıkacağız? Allah Allah. Ne biçim okulmuş bu da? He doğru, ben buraya yeni yazmışım. Bilmiyorum. Ne kadar büyükmüş okul. Sonra zıplayayım. Ne diyorsun? Bir sınıfa girmeliyiz. Doğru kapıya seç. Allah. Öğretmenim bir, bir şey yok öğretmen. Öğretmenim. Okulda öğretmen var, izleyeceğim.
Hayatın sihirli lambası. Benim bir saat aldım var. Bak burada var. Bak burada televizyon var. Hocam bir şey yok hocam. Hocam. Hocam ya bütün yanlış kapıları buldum ya. Hocam bu kapı olmaz değil mi? Bu kapı yoktur. Heh. Geldik. Merhaba sınıf. Bugün bir alana... Bu ne bu ne ya? Okuyamıyorum. Ne oluyor? Tüm yapma yapma. Aa, tüm yap. Size koyayım ya. Ne, ne kadar şey, şey yapmışlar. Patlasın Recep patlasın. Nereye gidiyor? Anam. O patlamaz mı hocam? Hocam tada falan bir şey diyor. Birer birer girmelisiniz diyor. Şimdi ben gireceğim ilk önce ben gireceğim. Bay bay bay. Şeker toprağın alaka. Anam. Ya bizim okulu da hiç tanımıyormuşum ben de, Allah Allah. Okulda bana gezdiler ilk geldiğimde.
Küçük ya da büyük ol, Haribo'yla mutlu ol.
Buraya buraya. Şimdi her home. Kimin dur. E burada taktik var bak. Buradan içe geçiyorsa. Aa buldum. Baksana. Bakayım. Burada taktiği yapayım. Ha bu. Zıpla. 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 Zıplamamam gerekiyor ya, zıplamıyor. Alaaddin'in sihirli lambasını sattım. Allah ne oluyor? Merhaba hocam. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne diyor? Bu ne ya? Checkpoint aldık. Kaç diyor? Ay yine sınıfa gelmedik mi? Hocamın kafamın üstü. He, havalandırma varmış. Kör oldum. Çocuk olmasaydı orada bir... Allah öldü. Bu ne hocam? Hocam bu ne Allah'ını seversen hocam.
Hocam zıplıyorum ben diyorum bye bye. Hocam ilk önce aşağısı test mi diye bakacaktım, havalandım. Allah. Anam kapandı. Kapılar kapandı. Geri mi dönmem lazım? Şimdi buraya git tırmanabiliyor muyum? Buradan mı gideceğim yoksa? Biraz hastayım, kusura bakmayın. Şimdi geri sınıfa gelin. He doğru. Buradan havalandırmaya çıkalım. Anam. Çıkıyorum lan neredeyse. Anam. Elle habile habile ka. Hadi müdür. Müdürüm nasıl geçeceğim müdürüm? Müdür. Allah müdür ölüyordum ha. Müdür öleyim diye şey yapmış dedi. Kaç. <laughs> İşe yaramadı. Anam yine onlar çıkmasın yok. Heh, tamam. Çok az kaldı arkadaşlar. Ah. Hebili hebili hebili. Ne biçim şey yapmışlar sesi. Tamam. Biz burada oynuyorduk. Ne yapmışlar bir günde? Yarmışlar oldu. Siz asıl lavı nasıl bulduğunuz yer altını? Bizi öldürmek için her yolu buluyorlar yani. Ama biz yine de ölmüyoruz. Koş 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 koş. Şöyle zıpla. Tamam buradan gidebilirim. Anladım arkadaşım yani. Sen de bin kere şey söyleyin yani biz de kaçacağımızı biliyoruz. Şimdi gidelim gidelim. Allah. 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 Şimdi <laughs> buraya mı gideceğim yok. Burada kapı var. Kapı var burada. Ha, dolaplardan. Aha, aha bu. Anam havalandırma var. Allah öldüm. Hablu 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 la.
Hayale geleceğini ara. Buraya. Oha. Çüş çüş çüş. Anam. Kaçalım. Hadi ya, hızlı bitmiyor parkura. Ne kadar uzun. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La. Anam havuz bu vardı bizim okulda. Ne biçim o okulmuş ya. Her, her bilmediğim şey varmış yani. Anam. Yerler kaygan. Allah Allah la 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 zıpla zıpla zıpla. Geçtim. Şimdi erkek olduğum için erkek tuvaletine gireceğim. Anam. Kız tuvaleti. Bir kız tuvaleti. Açılmıyor değil mi? Evet, <laughs> erkekler tuvaleti açılıyormuş. Buradan kızlar. Siz erkekler tuvaletine gireceksiniz bu oyunu oynarsanız. Nasıl, nasıl oluyor ya? Süre bitecek. Of. Şuradan zıpla, zıpla, zıpla. Göremiyorum ki. Ne biçim görüntü bu ne? Arkadaşlar dipten yapacağım dur. Yoksa olmayacak bu. Hah böyle. Böyle. Aa! Yeter artık. Kaç dakika oldu hala şey yapıyoruz. Oyunu burada kaldı. Arkadaşlar o kadar da değil de. Tuvalet yerinden. Tamam. Hadi buradan yani ben düşündüğüm yerler hep doğrudur. Mesela buradan sağa döneceksin. Ne dedim arkadaşlar, terse dönecek. <laughs> Allah Allah, bitmiyor parkura. Ne biçim yapmışlar çok. Buralara zıplamayacağız değil mi sadece? Mesela boruya değmedim orada, görüyorsunuz yani santimle değdim ya.
Şuradan zıpla, zıpla, zıpla. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Arkadaşlar dibinden zıplamam lazım. Dibinden zıplayınca da şey oluyor. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? <laughs> Çık. Ölüyorum ha. Bitmiyor vallahi bitmiyor arkadaşlar. Ne biçim şeymiş ha. Allah korktum. Anam anam. Zıpla. Aa, nasıl oluyor? Hadi ya. Zıpla, zıpla, zıpla. Zıplayamıyor. Vallahi zıplamıyor. Zıpla, zıpla, zıplayan geseli, zıpla, zıpla, zıplayan geseli, zıpla, zıpla, zıplayan geseli, zıpla, zıpla, zıplayan geseli, zıpla, zıpla, zıplayan Fenerli, zıpla, zıpla, zıplayan Beşiktaşlı, zıpla, zıpla, zıplayan Trabzonsporlu, zıpla. Ya bırak artık. Allah Allah, on sekiz dakika oldu hala bitmiyor parkur. Bu ne biçim parkurmuş kardeşim? Ne diyorsun kardeşim? Nasıl oluyor kardeşim böyle? Bak bir de terse çıkmayalım ama. Hadi bitti. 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 Biraz sallanalım sonra kapatalım. Hablu hablu bir de teşekkür ediyor hablu hablu. Anam ne oluyor? Kendi kendine çıkıyor arkadaşlar, bu ne? Arkadaşlar. Korkuyorum, benim yükseklik korkum var. Ya bu ne biçim şeymiş. Kaydıraktan kayalım. Anam ne oluyor? Anam. Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar nereye geldim? Arkadaşlar nereye geldim ben?
Heh, geri geldim. Ne oluyor? Anam. Anam anam. Ay, başım döndü. Biriniz gelse de sallansaydım orada. Ş- şimdi veda edelim size. İzlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Ab- kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.